Planlamayı yaparken her şeyi Marmara bölgesine değil, Orta Anadolu'da daha bakir toprak, daha verimsiz araziler var. İşte Kütahya'ya gidebiliriz, Eskişehir'e, oradan Çorum'a, Yozgat'a, Sivas'a, hepsinde tren yolu var, havalimanı var. Doğu Anadolu'ya gidebiliriz, Güneydoğu'ya gidebiliriz. Oraya sanayiyi, teknokentlerini, eğitim öğretimini, sinemayı, tiyatroyu, sosyal kültür her şeyi götürürsek kimse Bursa'ya, İstanbul'a memleketini bırakıp gelmez. Orada da insanlar yaşamlarını devam edebilir.
Ve bunlar depremsellik risklerini de aza indirir.
Ve bunları da tabii Orta Anadolu deprem riski açısından en sağlam olan bölgelerde. Orada da tabii bu kentleri kurarken, devlet teşvikleri yaparken depremsellik etkisi de göz önünde alınıp Kuzey Anadolu fay hattı çünkü Bingöl'den başlıyor, daha Çanakkale'ye kadar devam ediyor. 1100 kilometrelik bir hat. O Karadeniz'de Orta Anadolu'nun arasından geçiyor. Bu hat deprem fay hattında dikkate alınıp teşviklerin verilmesi lazım. Planlama yaparken, genel planlama yaparken tüm ülkeyi dikkate almamız lazım. Ben Almanya ile Türkiye'yi örneklemek istiyorum. 86 milyon iki ülkenin nüfusu da kabaca, resmi nüfuslarından bahsediyorum. Almanya'nın yüz ölçümü 377 bin kilometre kare, Türkiye 765 bin kilometre kare. Almanya'nın iki katından daha fazla bir toprak bütünlüğümüze sahibiz. Almanya'nın üç büyük kenti Berlin 5,5 milyon, Hamburg 2,5, Münih 2,2. Toplasanız hepsi bir İstanbul yapmıyor. Ve Marmara bölgesinde de 30 milyon, tabii iki katından da fazla alanımız.
Bir de bizim büyüklüğümüz onların iki katı kadar olmasına rağmen.
Her şeyi burada yapıyoruz. Marmara bölgesinde, Ege bölgesinde. Bursa'mız bile öyle.
Doğru.
Nilüfer'de eğitimimiz orada, sağlığımız orada, iş yerlerimiz orada. Sabahleyin çocukları okul servisleri Osman Gazi Yıldırım'dan alıyor, Nilüfer'e götürüyor. İşçilerimiz servislerle taşınıyor. Eğlence mekanları, sosyal alanlar ağırlıklı Nilüfer'de. İnsanlar sabahleyin evinden çıkıyor Osman Gazi Yıldırım'dan, İnegöl Yenişehir'den Nilüfer'e gidiyor. Akşam da dönme telaşı. Zaten yol fakiriyiz. Ondan sonra da neden bu trafik var diyoruz. Hastaneyi, sağlığı yayamamışız. Eğitimi yayamamışız. Kamu binalarını gerektiği kadar yayamamışız. Yani doğru planlama olması lazım.
Depremin de etkilerinin azaltılabilmesi için.
Tabii.
Peki Güven Bey?
Şöyle söyleyeyim, ülkemizde zaten en büyük fay zonumuz Kuzey Anadolu fayı. Erzincan'dan ilk depremimiz zaten en büyük depremimiz 1939 Erzincan depremi. Sonra batıya doğru zaten sürekli kırılarak geliyor. Yani bunu zaten hepimiz biliyoruz. 1943'te Ladik depremi gerçekleşiyor. 1944'te Bolu Gerede ve en son 1999'da Marmara depremi. Stresini bizim tarafa doğru aktararak geliyor. Biz de biliyoruz ki artık Kuzey Anadolu fayının özellikle kuzey kolunda yani deprem artık kaçınılmaz. Çünkü stres bayağı birikti. Ya bizi etkiler mi bu? Şöyle söyleyeyim bu konuda.
Biz güney koldayız ama ne kadar uzak olsak da biliyorsunuz 10 ilin etkilendiği Maraş depremi gibi biz de her türlü etkileneceğiz. Artı bizim etkilenmemizi gerektiren iki tane daha fayımız var. Gene bağlantılı olan Kuzey Anadolu fayıyla beraber. Bunlardan bir tanesi Mudanya fayı, diğeri ise Gemlik fayı. Yani bu faylardan zaten her türlü etkileneceğiz. Şimdi bütün bunları düşündüğüm zaman Bursa Ova'ya yerleşmiş. VS30 haritasını zaten yakın zamanda JICA çıkaracak ortaya. JICA'nın bir toplantısı olacak bu arada, onu söyleyeyim. 13 Şubat'ta deprem senaryosunun hepsi ortaya çıkmış olacak Büyükşehir'le beraber yaptığı çalışmada. Bundan öncesinde zaten bizler bunlara da veri sağladık. Yani bu verdiğimiz verilere dayanarak söylersem yani Bursa'da 3 ve üzerinde depremin büyütme etkisi var. Özellikle ovalarda yani var olan bir depremi biz 3 kat daha fazla hissedeceğiz. O yüzden yani İstanbul'daki bir depremden etkilenmememiz söz konusu değil yani. Mümkün, mümkün değil. Mesela bununla ilgili benim bir olasılık hesaplarım var. Rahmetli Ferhat Hoca'nın da programını kullanmıştık. Şu yakın zamanda Nilüfer'de yaptığım için onu açıklayayım ben size. Mesela 6 büyüklüğünde bir depremin 10 yıl içinde olma olasılığı bizim için şu an %53. Ve aynı şekilde 50 yıl içerisinde olma olasılığı ise %97. 6 büyüklüğünde bir deprem.
Ne zaman yapılmış bir...
Bu yeni yaptım daha bu çalışmayı. Bir iki aylık. Yani zaten burada çok deprem olmadı.
Aman böyle söylemeyelim. Zaten her şeyi öteliyoruz. Şimdi 6 yıl içinde falan, 50 yıl içinde falan deyince hiçbir şey yapılmaz.
Yani bu olasılıkları hani bilmemiz açısından hani
Ne kadar önümüze zaman koyarsak o kadar yapmama ihtimalimiz daha çok.
yapmak için bunları görmemiz gerekiyor. Yani fazla süremiz yok. Hani yetkilileri artık bunları duyurmamız
Tabii ki, tabii ki.
Bunlar bilimsel mecrada çok önemli oranlar yalnız
gerekiyor yani.
Tabii, tabii, tabii.
az buçuk değil yani.
Tabii.
Aynen. Mesela 7 büyüklüğünde bir depremin 10 yılda olma olasılığı 11 iken 50 yılda olma olasılığı %44. Yani bunları göz ardı etmemiz gerekiyor.